yedi beraberlik aldığı bir seri var. İşte ilk düdük. İki takıma da başarılar deresinde. Fenerbahçe sıfır, Giresunspor sıfır. Ramazan, Van Persie ve Diego Ribas bir üçgen. Diego sol tarafta yaptı ortasını. Bir kafa ve gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Gol genç Uygar Mert'ten, bir üçgen. Diego Ribas sol ayağıyla adrese teslim bir orta. Uygar iki uzun stoperin arasında yükseldi, vurdu kafayı ve topu Giresunspor file.
Arasından.
Gökhan Gönül'den bir pas, tekrar Gökhan ceza sahasında pasını verdi Ramazan. Ramazan gol pozisyonu ve gol! Gençleriyle golleri buluyor Fenerbahçe. Değerli futbol severler, işte gol. Gökhan'dan yeniden Ramazan'a, birinci hamle, ikinci hamle ve Ramazan'ın golü geliyor. otuz dokuzda Fenerbahçe farkı bu golle ikiye yükseltiyor.
Bu da son derece güzel bir gol. Yani Gökhan'ın topu buraya kadar getirmesi. Ondan sonrasında da
İlk yarının son düdüğü geliyor Onur Karabaş'tan. İşte ilk düdük. Fenerbahçe iki sıfır önde başlıyor ikinci kırk beş dakikaya. Golcü var bu arada ama atak devam edecek. Uzaklardan bir şut, mükemmel bir gol Caner'den. Hafifçe doğrulurken burada Fenerbahçe'nin hata gelişti. Caner Erkin uzaklardan bu şutu attı. Fenerbahçe'yi üç farklı üstünlüğe taşıdı.
o kadar güçlü ki sol ayağı, topun düşmesine
Gökhan girdi araya. Markovic yeniden Gökhan'a doğru. Gökhan ceza sahasında gol pozisyonu. Robin van Persie! Mükemmel bir gol daha.
önüne aktardı. Sonrasında Gökhan'ın görerek Van Persie'ye topu çıkartması ve onun da klasına yakışır yaptığı vuruş. Bu da çok güzel bir gol.
Markovic ile Gökhan arasındaki kafa pasları, ardından Gökhan'ın asisti ve Robin van Persie'nin doksana takılan şutu. dört sıfır önde Fenerbahçe Giresunspor karşısında. Tekrar ilerideler, yine o toplarında etkili Fernando, Robin van Persie o bölgede. Orta geldi kale sahasına doğru. Bir kafa kaleci. İkinci hamle, gol pozisyonu ve gol. Fernando atmaya devam ediyor. Fenerbahçe farkı beşe yükseltiyor. Oyuna gireli henüz bir iki dakika oldu.
Aynen öyle.
Fernando da golcülerin arasına adını yazdırdı bu pozisyonda.
Son derece iyi bir orta. Mehmet Topal galiba.
Mehmet Topal'ın kale vur- pozisyonu izlerken Ramazan Civelek sarı kart gören oyuncuların arasına katıldı. Etkili geliyor Giresunspor. Top ağlarda gol.
Giresunspor Abdülaziz'le aradığı golü buldu.
Evet, yani defans arkasına son derece iyi bir koşu. Ve ceza alanına girmeden genelde bu tarz e, pozisyonlarda oyuncular hep tereddütte kalır. Süreyim mi, biraz daha gideyim mi diye, ama bu vuruşu yaptığınız zaman da kale...
Markovic sol tarafa doğru Robin van Persie ceza sahasına yöneldi. Robin van Persie bir çalım, ikinci çalım.
Oo, harika gol.
Van Persie! Bir mükemmel gol daha. Hollandalı tribünlere koştu. Tüm sesleriyle inliyor. İşte çok güzel bir pas. Robin van Persie ceza sahasına böyle girdi. Önce birinci çalım, sonra kaleciye çalım ve boş kaleye topu yuvarladı. Lazar Markovic'in de asistine vurgu yapalım. Markovic'in asisti, Van Persie'nin